Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yandex navigasyon uygulaması nasıl indirilir, telefonuma, tabletime nasıl yükleyebilirim, bu sorulara hemen yanıt verelim siz değerli izleyicilerimizle birlikte. Yandex navigasyonu uygulama sayfasına indirebilirsiniz. Yani Yandex navigasyon resmi internet sitesi var. Bu resmi internet sitesindeki, yani bu resmi internet sitesindeki uygulama sayfasını açtıktan sonra indirme işlemi yapabiliyorsunuz. Onun dışında telefonunuzun veya tabletinizin uygulama marketini, yani Play Store açtıktan sonra buraya Yandex navigasyon şeklinde arama yapıp Yandex navigasyonu bulduktan sonra indir ya da yükle butonlarını göreceksiniz. İnternet bağlantınız ve yeterli miktarda depolama alanınız varsa siz de Yandex navigasyon uygulamasını kolaylıkla cep telefonunuza indirebilir, yükleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.